Gün evde kalma, gün önlemleri uygulama, gün annelerimizi hatırlama günü. Devletimiz, yerel yönetimlerimiz annelerimizin yüzünü güldürsün. Üreticimiz hazır, çiçeklerimiz hazır. Anne özlemi çiçeklerle azalsın istiyoruz. Haydi bu zor ve belki yalnız günlerinde her annenin yüreğine baharın umudunu, sevginin en güzelini sunalım. Bir çiçeğin annemize vereceği mutluluğun değerini neyle ölçebiliriz ki? Hayat çiçeklerle eve daha güzel sığar. Anneler Gününüz kutlu olsun.